Kemahlılar Sıla'da buluştu. Kemahlılar Derneği ilçede düzenlediği toplantıda Kemahlıları buluşturdu. Toplantıya Kemahlılar büyük ilgi gösterdi. Toplantıda konuşan Kemahlılar Sosyal Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Fahrettin Arslan, toplantıya gösterilen ilgiye duyduğu memnuniyetini dile getirerek dernek çalışmaları hakkında çeşitli bilgiler verdi. Birlik ve beraberlik mesajları da veren Başkan Arslan, hem İstanbul'da hem de Kemah'ta faaliyetlerini sürdüreceklerini söyledi.
İstanbul'da yaşayan Kemahlılar Derneği herhangi bir dernek değil, herhangi bir kurum değil, sizlerin derneğiniz, sizin ait olduğunuz dernek, sizi temsil eden dernek. Köyümüzdeki sorun bizim sorunumuz, derneğimizdeki sorun bizim sorunumuz ve bunu beraber çözebilme, ortak kültürde hareket edebilme ile alakalı dert bizim derdimizin olması gerektiğini düşünüyorum. Herhangi birimizin İstanbul'da metrobüste karşılaştığındaki o yakın sohbeti, muhabbeti Kemah'ta da yapmamızın gerektiğini düşünüyorum. Kemah'a gelen, Kemah'a bir icraat yapmak için gelen, bir etkinlik yapmak için gelen, İstanbul'dan bu işi bırakıp çoluğunu çocuğunu mesaisini buraya harcayan Kemahlılar Dernek Yönetim Kurulu'nun, iş insanlarının burada da artık bu saatten sonra, bundan önce olmadığı manasında söylemiyorum ama çıtasının biraz daha yukarı çıkması anlamında söylüyorum. Biraz daha değer görmesi gerektiğini sizlerden istirham ediyorum. İstanbul'da, Ankara'da, Erzincan'da, Kemah'ta bir fiil, Kemah'a, Erzincan'a taraf olan herkese diyalog kurmaya çalışıyoruz. Bürokratından siyasisine, iş insanından hayırseverine, görev yapmış eski dernek başkanından halihazırda görevde olan dernek başkanına kadar gencinden yaşlısına, bayanına bir şey nüfus etmeye çalışıyoruz. Bu manada yapacağımız etkinliklerin de, yapmayı planladığımız etkinliklerin de bir değer kazanabilmesi adına bizim beraber hep birlikte yek vücut hareket edebilme kültürüne sahip olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Toplantı yapılan konuşmaların ardından eğlence programıyla son buldu.